Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba. Her perşembe olduğumuz gibi bugün de klasiğimizi bozmadık ve saat on birde değerli hocamızla karşınızdayız. Tabii ki değerli hocamı ben birazdan yayına dahil edeceğim. E, muhtemelen hepimizin aklında bir soru var. E, Bitcoin'de neler olacak? Bitcoin e, ilk önce bir rekor görüyor, daha sonra düşüşler yaşıyor vesaire. E, Bitcoin'e yatırım yapmak için e, hangi zaman doğru zaman? E, bunun yanı sıra sosyal konut projeleriyle ilgili bir gündemimiz var. E, hazine nakit dengesiyle ilgili Mehmet Şimşek, Bakan Mehmet Şimşek, e, A B D'nin yeni ticaret politikalarının Türkiye'ye olan e, etkilerinin ciddi seviyelerde olabileceğini söyledi. Bunun yansımalarına bakacağız. Kimle bakacağız? Tabii ki e, uzmanımızla birlikte. E, sevgili İslam Memiş hocamı ben davet ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın, iyi yayınlar dilerim.
Günaydın, sağ olun. Size de nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Gündem çok yoğun. Bence Bitcoin'le başlayalım hocam.
Evet. Evet. Bitcoin e, malum yıla hızlı başladı. İşte yılın son çeyreğinde malum böyle Trump'ın seçilmesiyle birlikte bir boğa piyasası başladı. Ancak biz e, o yayınlarımızda, özellikle son üç haftadır yayınlarımızda e, kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımıza net bir şekilde şu uyarılarda bulundum ve bu tezim halen geçerli. Ee, özellikle iki bin yirmi beş yılında kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşlarımızın oldukça dikkat etmesi lazım. Bu net, şeffaf. Yani neden? Çünkü bu piyasayı iki bin yirmi beş yılında manipüle etmek daha kolay olacaktır. Özellikle Trump'ın burada, e, evet yani kripto para piyasasını desteklemesi, ülke liderlerinin bunu kabullenmesi, işte Putin de dahil, diğer ülkeler de dahil. Ancak burada bir manipülasyon piyasası oluştuğu için buradaki al-sat farkları, şimdi gerçekçi olmak lazım. Böyle bir piyasa var, ben bu piyasayı destekliyorum. Hatta bir, kendi belirlemiş olduğum seviyeye geldiği zaman miktarımı artıracağım. Tekrar Bitcoin alımı yapacağım. Ancak o beklediğim seviyeler daha gelmedi. Böyle bir piyasa var ve kazançlı bir piyasa. Ancak uzun vadeli yatırımcı olmayan, yine kısa vadeli yatırımcı olan arkadaşlarımızın iki bin yirmi beş yılında her ne kadar boğa piyasası yaşansa da eğer uzun vadeli bir yatırımcı değilse yine kazanamayacak. Bakın son dört yıldır bu piyasada altcoin'ler tarafında yanlış tercih yapan arkadaşlarımızın her ne kadar Bitcoin yüz sekiz bin dolar seviyesine kadar yükselse de o arkadaşlarımız halen kazanmadı. Zararlarını çıkaramadı. Hatta Dün yine seyahat ettiğim bir arkadaşım vardı yanımda, sohbet ediyoruz. Yaklaşık yüz elli bin dolar civarında bir dolarla yatırım yapıyor. elli bin dolarını, özür dilerim, elli bin doları kalıyor, yüz bin dolar yine zararda. Bu kadar boğa piyasası yaşanmasına rağmen. Bu neden kaynaklanıyor? Kısa vadeli işlemler yapıyor. E, umut parasıyla değil, umut parasıyla bu piyasaya giriyor. Özellikle de böyle uzun vadeli yatırımcı olup da e, bel kemiği olan Bitcoin'den başlamıyor. Altcoin'lerden başlayarak hevesi gidiyor, zarar ediyor. Şimdi kripto para piyasasındaki e, ülkelerin, ülke liderlerinin açıklamaları pozitif yönde. Burada herhangi bir problem yok. Ama e, bu al-sat farklarından dolayı ülkeler artık kendi borçlarını bu şekilde ödeyecek ve bu taraftan ülke artık bugüne kadar yatırımcılar kazanmıştı. Artık ulus devletler, devletlerin kendi bütçelerine kâr edecek, devletlerin kazanacağı bir kripto para piyasası var karşımızda. Dikkat etmek lazım. Yine evet.
Artık çoğu devlet de hocam e, kripto para konusunda girişimler yapmaya başladı zaten, değil mi?
Evet evet yani bu girişimler artmaya devam edecek. Yani bu piyasa artık kabullendi. Artık ülkeler e, kendi menfaatlerine bakacak. Yani bu piyasada bir pasta var. Bu pastayı nasıl biz e, payımızı alabiliriz? İkincisi, bu piyasayı kullanarak biz kendi borçlarımızı nasıl kapatabiliriz? Artık merkez bankaları tıkandı. Böyle bir gerçek var. Yani e, şöyle bir gerçeği de unutmamak lazım. E, ülkelerin merkez bankaları artık tıkandı. Yani finansal piyasalarda ciddi belirsizlikler var. Yani her ne kadar merkez bankaları enflasyonla mücadelesi de bu enflasyon tarafında mücadelesi başarısız kalıyor. Özellikle e, Amerika Merkez Bankası yine enflasyon tarafında e, yukarı yönlü hareketler, risk oluşmaya başladı. Gıda enflasyonu tekrar artmaya başladı. Dolayısıyla arkadaşlarımızın oldukça çok dikkat etmesi gereken bir süreçteyiz. Ben teknik olarak yine Bitcoin üzerinden gitmek istiyorum. Ben yine üç haftadır bütün yatırımcılar burada yayında da e, sık sık ifade ediyorum. seksen beş bin dolar seviyesine gelmedikçe ben bir hamle yapmayacağım. Gelir mi gelmez mi? Bilmiyoruz. Bakacağız. Şu anda doksan üç bin dolar.
Böyle bir eşik görüyorsunuz hocam.
Yani daha iki gün önce, iki gün, üç gün önceye kadar yüz iki bin dolar seviyesinde değil miydi? Şu anda doksan üç bin yetmiş dokuz dolar seviyesinde ve satışlar halen devam ediyor.
Evet.
Demek ki gelme olasılığı var.
Hı hı.
Ben seksen beş bin dolar seviyesine gelince yüzde elli alımımı yaparım. Teknik olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Cebime koyarım. Diğer yüzde elli gelmedi. Olsun. Şu anda Bitcoin karşısında farklı yatırım araçlarında ucuz olduğunu gözlemliyorum. Mesela Euro dolar paritesi. Mesela yani ucuz, gümüş ucuz, borsa ucuz, alternatiflerim var çünkü. O yüzden e, piyasaları keyifli hale getirmekten ziyade sürekli kripto para piyasasına girip de ohlamak, puhlamak, sürekli takip etmek bence e, yatırımcı olmak değildir.
Hı hı.
Bence finansal okuryazarlık değildir yani.
Zaten
Burada keyif alarak bir şey yapmak lazım.
E, zaten siz, özür dilerim sözünüzü kesmiş oldum, pardon.
Estağfurullah.
E, zaten siz yatırımda bir sepet yapmanın doğruluğunu her seferinde e, vurguluyorsunuz yani.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yatırımın tek bir yere yapılmaması gerektiğini.
Yani Çok haklısınız. Yani şimdi kripto para piyasasında aldım, zengin oldum, sattım, fakir oldum. Böyle bir şey yok. Yani bunu zaten kripto para piyasasında yapmasan altında yaparsın, gümüşte yaparsın, borsada yaparsın. O senin finansal okuryazarlığınla alakalı. O yüzden piyasadan keyif almak lazım. Üç günlük bir hayat var yani. Önümüzde yani çok kısa, ne zaman e, bu hayatı bitireceğiz belli değil yani. O üç günlük hayatta böyle bir piyasayla, parayla, pulla hayatı zindan etmenin bence hiçbir manası yok. Keyif almak lazım. Örnek veriyorum. Benim bir milyon T L param var. Ya ben bir milyon T L ile altcoin'lere girdim, çok zengin olacağım. Yok böyle bir hayat. Yani o zaman bütün dünyadaki insanlar bu piyasaya girer, hiç kimse çalışmaz, herkes zengin olur. Böyle bir mantık yok zaten, böyle bir felsefe yok. Dolayısıyla bir milyon T L param varsa e, yüz yirmi beşini, yirmi beş iki yüz elli bin T L'ni alırsın. Özellikle bel kemiği olan Bitcoin tarafına girişini yaparsın, sessizce beklemeye devam edersin. Altcoin'ler tarafında da bu piyasaya giriş yaptığın için biraz daha araştırırsın, haber akışlarına bakarsın, ona göre sepetini çeşitlendirirsin. Mesela biz Bitlo'da her gün, özür dilerim, her perşembe saat on birde yayın yapıyoruz. Şimdi bir Bit-, Bitlo'ya bir gir bakalım.
Evet.
Yani Bitlo'nun birçok avantajı var. Buradaki finansal okuryazarlığı artırmak için birçok haber akışları var. Yine sizin varlıklarınız, birikimlerinizi dağıtmak için birçok, e, sepet uygulaması var. Yine altın, gümüş tarafında uygulaması var. E, yani birçok şeyi var. Yani bunun ön-, örnek veriyorum, inceleyin. Yine S P K'nın lisanslı ve devletin izin vermiş olduğu şirketler var. Bitlo bunlardan, e, en güçlüsü mesela. Bitlo üzerinden bu lisanslı olan şirketlerden işlem yapmanız lazım. Diğer yandan kripto para piyasasında işlem yapabilirsiniz. İşlem yapmaya devam edeceksiniz zaten. Burada sorun yok. Ama kripto para piyasasında özellikle art niyetli insanlar da var. Yani burada kara para trafiğini güçlendirmek için, burada farklı transferler için art niyetli insanlar var. Siz, e, bu tip hamleleri, e, şey yaparken, e, tutup da bu tuzaklara düşmeyin. Bakın, e, Türkiye'de sosyal medya fenomenleri var. Şu anda tutuklanıyorlar, cezaevlerine gönderiyorlar.
Evet.
Bunlar işte şunu sorgulaması lazım arkadaşlarımızın. Bunlar neden tutuklanıyor? Çünkü elindeki coinlerin kara para aklamak için farklı transferler yapıyorlar.
Hı hı.
üç beş kuruşluk menfaat için orada kendini riske atıyorlar, geleceğini riske atıyorlar. Bunlar da hoş şeyler değil. Ee, sonuç itibariyle baktığımız zaman Bitcoin tarafında şu anda biz konuşurken doksan üç bin dolar seviyesinin altında sarktı. Ben kişisel olarak seksen beş bin dolar seviyesini beklemeye devam ediyorum. Çünkü ben planlarına sadık olan bir yatırımcıyım. Olursa olur, olmazsa olmaz. Bak, keyifli bir yatırımcıyım çünkü. Olursa olur, olmazsa olmaz. Çünkü alternatiflerim var. Olma ihtimali güçlü mü? Evet, güçlü. Çünkü bir manipülasyon piyasası bekliyorum. Ben seksen beş bin dolar seviyesinde aldığım Bitcoin'imi ne kadar bekleyeceğim mesela? yüz yirmi bin dolar seviyesine kadar bekleyeceğim. üç ay olur, beş ay olur, yıl içinde. Ama benim bir planım var, dikkat edersiniz. Aldığım seviye belli, sattığım seviye belli.
Hı hı.
O yüzden böyle keyifli yatırımcı olmak lazım. E, altcoin'ler tarafında çok umutkar değilim. Özellikle yüzde yetmişi, yüzde sekseni çok dikkat etmesi lazım yine arkadaşlarımızın. Özellikle ulus devletler bu tarafa karşı biraz daha yönelince oraların C E O'larını, sahiplerini vesaire, işte gözaltı kararları, dolandırıcılık falan vesaire, bunların malına, yani e, tabiri caizse malına çökmek için birçok haber akışı göreceğiz iki bin yirmi beş yılında. Birçok C E O'nun gözaltına alındığını, yani bunların resmen mallarına tık tık çökecekler. Bu, bu uygulama olacak yani bundan kaçış yok. O yüzden e, iki bin yirmi beş yılında kripto para piyasasında çok dikkat etmemiz gereken bir süreç var. Dün e, özellikle e, kripto para piyasasındaki arkadaşlarımıza şöyle bir örnek verdim. Hatta iki tane sıfır eksik koyduğum için <laughs> uyarı geldi. Hocam dedi böyle, ben de biliyorum bölüm olmadığını ama ben orada demek ki iki sıfır koymayı unutmuşum. Neyse, gram altına baktığımız zaman şu anda üç bin altmış lira seviyesinde. Bir gram altın üç bin altmış lira seviyesinde. Ee, şeye baktığımız zaman da e, Bitcoin'e baktığımız zaman da sürekli rakamlar değişiyor. Mesela doksan üç bin dolar seviyesinde otuz beş nokta otuz sekiz diyelim. üç milyon iki yüz doksan bin lira. Bir Bitcoin üç milyon iki yüz doksan bin lira. Yani aradaki makasa bakın. Yani bir kilogram altın üç milyon altmış bin lira.
Evet.
Bir Bitcoin üç milyon iki yüz doksan bin lira. Aradaki makasın ne kadar dar olduğuna bakın. Ve ben özellikle iki bin yirmi dört yılının Kasım ayında iki bin yirmi beş yılına ilişkin şöyle bir iddiada bulundum. Köşe yazılarında da yazdım, burada da yorumladım. iki bin yirmi beş yılında altın ve Bitcoin yarışını göreceksiniz.
Hı hı.
Bakın bu yarış şu anda devam ediyor. Müthiş bir yarış olacak aralarında. İkisi de sınırlı varlık olduğu için Bitcoin satanlar altın alıyor, altın satanlar Bitcoin oluyor ama bir şekilde bir yarış var.
Hı hı.
Bu yarışa da mutlaka dikkat etmesi lazım yatırımcılarımızın.
Kesinlikle hocam. E, hatta demin çok güzel bir yere değindiniz. E, veri güvenliği ve dolandırıcılık aslında.
Evet.
E, Bitlo'nun sevdiğim taraflarından birisi kesinlikle çok hani güvenli olması. Yani e, kripto para sektöründe yatırımcı olmak isteyen çoğu kişinin so- e, kafasındaki soru aslında e, acaba güvenli mi sorusu açıkçası. Ve hani Bitlo buna güzel bir çözüm sunuyor. E, dolandırıcılık e, faaliyetlerin önüne geçmek için e, gerçekten e, yoğun bir çaba harcanıyor. E, hazır dolandırıcılıktan bahsetmişken e, bir haberim var elimde. Size de e, ifade etmek isterim. Borsa İstanbul e, telefon dolandırıcılığına karşı kamuoyunu e, uyarmış. Yöneticilerin veya personellerin adıyla para talep edildiği yönünde e, veriler var ellerinde ve kullanıcıları buna karşı uyarıyorlar.
Evet.
Size daha önce bunlarla ilgili e, uyarı yapmıştınız hocam çoğu kez.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Yani kurum ve kuruluşların bu tür uyarılarına çok denk geleceğiz iki bin yirmi beş yılında. Bizim canımız çok yandı. Biz her ay düzenli olarak takipçilerimize sosyal medyada benim veya benim gibi insanların fotoğraflarını kullanarak Hep hisse tavsiyesi, kripto para tavsiyesi, yani fotoğrafımızı kullanıyorlar, bizle alakası yok.
Evet.
Bir de yapay zeka teknolojisi de konuşturuyorlar, insanları dolandırılıyorlar. Biz de bize ait olmadığını, dolandırıcıların arttığını ve vatandaşlarımızın dikkat etmesi gerektiğini sık sık düzenli olarak sosyal medya hesaplarımızda uyarıyoruz. Ama bugüne kadar maalesef kurum ve kuruluşlardan da bizi destekleyen bir uyarı gelmedi. Bakın, piyasalarda yorum yapan yorumcuların fotoğraflarını kullanarak, ekonomistlerin, analistlerin fotoğraflarını kullanarak hisse tavsiyesinde falan bulunuyorlar. Hani bizi destekleyen, bizi destekleyen bir açıklama kurum ve kuruluşlardan gelmedi.
Çok tehlikeli.
Ama ne oldu? Onların da kapılarını çaldılar. Demek ki bu dolandırıcılıklara karşı e, kurum ve kuruluşların sadece kendilerini değil, karşı tarafı da koruyan açıklamalar yapması gerektiğini ben şahsen düşünüyorum.
Hı hı.
E, kalma, e, çalma kapıyı, çalarlar kapını. Dolayısıyla artık bundan sonra kurum ve kuruluşların e, hedef olduğu bir dolandırıcılık konusuyla karşı karşıya geleceğiz. Yine e, konu açılmışken ben ifade etmek istiyorum.
Hı hı.
Kesinlikle benim bir WhatsApp grubum, Telegram grubum falan vesaire yoktur. Ve dolayısıyla bu tür dolandırıcılığa karşı arkadaşlarımızın dikkat etmesi lazım. Biz hukuk servisinde arkadaşlar bunun yasal şikayetlerini falan yapıyorlar ama dönüş yok. Sayfalara şikayet yapıyoruz, sayfalar kapanmıyor. Çünkü sponsorlu, reklam, yani bu bir, bir, bir ticari mecra haline gelmiş. Yani şikayet ediyorsun, beni taklit ediyor diyorsun, dolandırıcı diyorsun. Yine de sayfa kapanmıyor. Çünkü para vermiş, bedel vermiş. Ve dolayısıyla bu mecra böyle bir e, durumu e, aldı ve herkesin oldukça dikkat etmesi gerekiyor.
Ee, dediğiniz gibi küreselleşme ve özellikle teknolojinin gelişimiyle artık e, bu imkanları e, hem iyi yönde hem kötü yönde ne yazık ki e, kullanıcılar kullanıyorlar. E, vatandaşların tabii ki dikkatli olması lazım. Hem medya okuryazarlığı hem finans okuryazarlığı yönünde bilinç herhalde gerekiyor bunun için.
Evet,
E, hocam biraz da sorulara devam edelim derim ben.
tabii ki.
E, Birisi, bir kullanıcı şöyle söylemiş: kredi çekip ev almak mantıklı mı? Teşekkür ederim hocam demiş. Ben de zaten size sosyal konut projelerini soracaktım.
Evet.
E, bu sorudan aslında bir geçiş yapabiliriz bu konuya.
Ben bu konunun haberini geçen hafta sosyal medya hesaplarımdan e, hem e, köşe yazılarımda hem de YouTube kanalımda e, paylaştım. Dedim ki arkadaşlar, iki bin yirmi beş yılında sosyal konut projelerinde ciddi bir atılım olacak ve ilk kez ev sahibi olacak arkadaşlarımızın bu süreci yakından takip etmesi gerekiyor. E, bu açıklamayı yaptıktan sonra Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir açıklama yaptı. Özellikle yaz aylarında, kabine toplantısı sonrası yaz aylarında sosyal konut projelerinden bahsetti. Dün de Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek açıklama yaptı. Kira fiyatlarının oldukça yüksek olduğunu ve ekonomileri olumsuz yönde etkilediğini ifade etti. Arz tarafında problemler olduğunu ve arz tarafındaki problemleri desteklemek için birçok hamle yapacaklarını ifade etti. Buradan hangi sonuç çıkıyor? Bir, Sayın Cumhurbaşkanı açıklaması ile birlikte e, sosyal konut projelerinde bir atılım yapacağız. Demek ki ilk kez ev sahibi olacaklara TOKİ vasıtasıyla yeni konut satışları olacak. İki, Yeni finansman desteği, ilk kez ev sahibi olacak arkadaşlarımıza yine Hazine Maliye Bakanlığı'nın önderliğinde ucuz kredi tanımlanacak. Zaten bankalar e, faiz indirmeye başladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini yüzde elliden yüzde kırk yedi buçuğa indirdi. Bu faiz indirimleri yüzde otuza kadar yıl içinde bence devam edecek. Ancak dengeye baktığımız zaman, teraziye baktığımız zaman faiz indirimleri devam edecek. Ama talepten dolayı da konut fiyatlarında bir yükseliş beklediğimi söyleyebilirim. Ee, eğer faiz hassasiyeti olmayan arkadaşlarımız varsa e, kredi çekip konut almalı mı? Bu sorunun cevabını ben evet olarak veririm. E, az önce de ifade ettiğim gibi bu faiz oranları düşecek ama fiyatlar yükselecek. Bu sefer e, aradaki dengeye baktığımız zaman bir faiz var, bir de fiyat artışları var. Fiyat artışlarının daha yüksek olma ihtimali güçlü. Benim faiz hassasiyetim olmasaydı ben kredi kullanıp konut alır mıydım? Evet, alırdım. E, konut fiyatlarında ben T L bazlı bir düşüş şahsen beklemiyorum. Ama Türkiye'de ne yazık ki son yirmi iki yıldır bir konut balonu var, patlayacak falan filan.
Hı hı.
Yani bırakın konut balonu, insanların parası pul oldu, ev alamadılar ve, ve dolayısıyla da bundan sonra ev alma ihtimalleri çok çok güç olacak.
Sormayın, evet. Hı hı.
E, ben olsam, böyle bir imkanım olsa kesinlikle alırdım.
O noktada şu an iyi bir fırsat diyorsunuz o zaman.
Yani evet, yani bakın e, bu bir şeyi de ayırt etmek lazım.
Hı hı.
Faiz oranları düşmeye devam edecek ama bu faiz oranlarındaki düşüş fiyatlara yansıyacak ama konut fiyatlarındaki yükseliş orayı dengeleyecek. Yani hem faizler düşsün, biraz daha bekleyelim ama bir taraftan da ev fiyatları çıkacak. O dengeyi bence es geçmemek lazım.
Kesinlikle hocam. Hatta zaten biraz önce değindiğiniz gibi bir takipçimiz de sormuş, faizsiz kredi kurumlarından taksitli ev, araba almak mantıklı mıdır? O zaman evet cevabını kolaylıkla verebiliriz.
Evet, evet. Ben evet olarak verebilirim.
E, genellikle de hocam varlıklardan fiziki altın, ons altını sormuşlar, e, ne olacağına dair.
Evet.
İsterseniz varlıklara bir giriş yapalım.
Tabii ki. Ben e, ons altın tarafında arkadaşlarımıza şu ifadede bulundum. E, iki bin altı yüz iki bin altı yüz altmış bu bant aralığında biraz oyalanacak. E, şu anda iki bin altı yüz altmış iki dolar seviyesinde. Gram altında iki bin dokuz yüz seksen üç bin seksen lira aralığında oyalanacak. Şu anda da üç bin elli beş lira seviyesinde serbest piyasalarda fiziki altın. Bu bant aralığında oyalanan bir trend bekliyorum. Ee, şimdi yukarıda direnç seviyeleri var ama tekrar aşağı yönlü gelme ihtimali de kuvvetli. Dün akşam F E D tutanakları yayımlandı. Yarın da tarım dışı istihdam verisi var. Bunlar önemli veriler. Ee, ama yine e, dolar endeksi şu anda yüz dokuz seviyesinde.
Hı hı.
Dolar endeksinin yüz dokuz seviyesinde olmasına rağmen, yükselmesine rağmen altın fiyatları güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. Gümüş de aynı şekilde.
Bununla ilgili de bir sorumuz var hocam hatta. E, A B D tarım dışı istihdam verisi negatif veya pozitif gelirse gram altın ne olur diye mesela bir takipçimiz merak etmiş.
Şimdi iki bin yirmi beş yılında ben yine altın yatırımcısı olan arkadaşlarımıza daha önce uyarı yaptım. Bu uyarımı ben yenilemek isterim.
Gram altın tarafıyla ons altın bugüne kadar hep şey yapıyordu, yön bilgisiydi ama Aralık ayı itibariyle bir, hatta çok meşhur bir cümlem vardı, sık sık kullanıyordum. Ons altın nereye, gram altın oraya. İşte Aralık ayı itibariyle bu iş bitti. Artık ons altın ve gram altın ayrı yönlerde olacak. Arkadaşlarımızın iki bin yirmi beş yılında buraya dikkat etmesi lazım. Ben yine tarım dışı istihdam verisinden sonra ons altın tarafında aşağı yönlü bir trend bekliyorum. Ama gram altın tarafında bu trendin e, ons altın kadar keskin olmasını şahsen beklemiyorum. E, o yüzden e, eli, e, nakide ihtiyacı olmayan arkadaşlarımızın elindeki varlıkları tutması lazım. Çünkü e, Temmuz ayına kadar yukarı yönlü hareketler devam edecek. üç bin yüz, üç bin iki yüz, üç bin beş yüz böyle yukarı yönlü hareketler devam edecek ve Temmuz ayında yeni bir kırılım olacak. Temmuz ayında asıl kırılım, yükseliş trendi Temmuz ayında olacak ve bu Temmuz ayındaki hedef de, yukarı yönlü hedef de bu yıl beklediğim dört bin dört bin beş yüz lira aralığıyla alakalı öngörümü üç ay önce açıklamıştım. İşte Temmuz ayı itibariyle dört bin lirayı hedef alan bir yükseliş göreceğiz gram altın tarafında. Ee, evet, ons altından yine kısa vadeli negatif yönde etkilenen bir gram altın mutlaka karşımızda görebiliriz. Ama elimizi çabuk tutmak lazım. Gram altın tarafında çok düşüş beklememek lazım. Her ay yeni bir rekor bekleyeceğiz ki Ocak ayında yükselişle başladı gram altın ve bu yükseliş trendi Şubat ayında, Mart ayında, Nisan ayında her ay yeni bir rekor denemesinde devam edecek.
Evet.
O yüzden ben e, şahsen gram altın tarafında alım kar yönlü bir pozisyonumu korurum.
E, hocam peki e, Euro konusunda tavsiyeleriniz hala aynı mı?
Ben Euro'yu ucuz.
E, Euro şu an ucuz demiştiniz.
O hala ucuz. Ee, orada bir sıfır bir de destek seviyesi var. Oranın riski e, halen şey e, güçlenmeye devam ediyor. Evet, böyle bir risk var. Ama ısrarla döviz e, bir yatırım aracı olan arkadaşlarımız dövizi e, bir yatırım aracı olarak görüyorsa dolar mı euro mu sorusunun cevabını ben kesinlikle euro olarak veririm. Ve euroyu da ucuz görmeye devam ediyorum. Her ne kadar Amerika'nın Avrupa'ya karşı böyle vergiyle tehditleri olsa da çok göreve geldikten sonra, Trump koltuğa oturduktan sonra bir bakacak ki o o bıraktığı dünya ekonomisi, Amerikan ekonomisi yok. O kadar kolay değil bu işler. Ben yine bu yılla alakalı bir sıfır sekiz seviyesiyle alakalı öngörüm geçerliliğini koruyor. Özellikle Euro ile ticaret yapan arkadaşlarımızın oldukça dikkat etmesi lazım. Ee, ve Euro tarafında bir sıfır sekiz seviyesini yıl içinde beklemeyi sürdüreceğim. Ee, düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Özellikle dolar endeksi bugün yüz dokuz seviyesinde ve dolar endeksinde de ben tekrar bu yıl yüz seviyesinin altındaki rakamları beklemeye devam edeceğim.
Evet, e, çok altın sorusu gelmişti. Umarız e, beklentileri karşılamıştır. Art, artı olarak da döviz çok soruluyor hocam.
Altın tarafında şöyle bir parantez açmak isterim. Bugüne kadar e, gram altın hep ons altından destek alarak yoluna devam etti.
Evet.
Ancak bundan sonra da e, dolardan destek alan bir gram altın görmeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Gram altın yatırımcısını sevindiren e, önemli bir gelişme şu olacak iki bin yirmi beş yılında. E, bunun haberini daha önce de vermiştim ben.
Hı hı.
Şubat veya Mart ayında, tam olarak tarih kestirilemiyor. Çünkü hazırlıklar yapılıyor tanım, e, tahminimce. Şubat ortası da olabilir, Mart başı da olabilir. E, içeride ithalat yasağı var, kota uygulaması var. Bunun kalkmasına dair bir gelişme olacak. Bu da bizim için neden sevindirici, neden iyi?
Hı hı.
Biz son bir buçuk yıldır dünyada en pahalı altın alan bir ülkeyiz. üç bin dolar, dört bin dolar işçilikler vardı. Şu anda bin dolara kadar geri çekildi.
Evet.
İşte bu ithalat yasağı kalkınca, kota uygulaması kalkınca bu e, bin dolarlık işçiliği de vermeyeceğiz. Biraz daha ucuz altın alabileceğiz. Ucuz altın sahibi olabileceğiz. Onun da müjdesini şimdiden vereyim ki Şubat Mart ayları geldiği zaman e, sürpriz olarak algılanmasın. Biz de demiştik yani Ocak ayında açıklamıştık zaten diyebilirim yani.
Herkes notlarını alsın ona göre hocam.
Evet, evet.
<laughs> E, hazır bahsetmişken bu e, hareketliliklere, e, piyasaya, e, biliyorsunuz A B D'deki yeni e, Başkan Trump koltuğa oturacak vesaire.
Evet.
E, A B D'nin yeni ticaret politikaları ile ilgili e, Bakan Mehmet Şimşek'in bir açıklaması var. Türkiye'ye etkisi büyük olabilir diye. E, siz nasıl etkiler bekliyorsunuz? Bunların yankıları nasıl olur? E, ve dediğiniz gibi mesela değerlerde düşme olur mu? Biraz daha bizim alım gücümüz artabilir mi?
Ee, şimdi dış politika tarafı tabii ki çok önemli olacak. Onu özellikle belirtmek isterim. Yani sadece ekonomi değil, dış politika çok önemli olacak Amerika ilişkilerinde. Trump yine geçenlerde e, Sayın Cumhurbaşkanı ile alakalı pozitif açıklamalar yaptı. İlişkilerimiz iyi, iyi anlaşıyoruz, şöyledir, böyledir falan filan diye böyle pozitif.
Evet, evet.
Demek ki dış politika tarafında Sayın Cumhurbaşkanı'na bu Rusya-Ukrayna gerginliğini bitirmek için bir arabulucu görevini verecek gibi duruyor. Yani böyle bir iletişim olacak Türkiye ile Amerika arasında ve ilişkiler de oldukça jeopolitik anlamda önemli olacak. Ee, bizim Suriye'de malum e, şu anda bir sürecimiz var ve operasyon süreci de yakında başlayabilir terör örgütlerine karşı. Burada bir gerginlik veya bir e, görüş birliğine o, bu, bulunabilir. Yani burada çok önemli. Ticari tarafa baktığımız zaman, bunu neden anlattım çünkü. Dış politikadaki gelişmeler ticaret tarafında direkt olarak etkileyeceği için ilk önce dış politika tarafına bakmak lazım.
Suriye konusunda, Kafkaslar konusunda Türkiye ile Amerika görüş birliğine varacak mı? Zıtlaşacak mı? Ne olacak? İşte bu dış politikadaki gelişmeler direkt olarak ticarete yansıyacak. Eğer burada başarılı bir yol haritası belirlenirse ticaret tarafında da başarılı bir yol haritası belirlenecek. Amerika veya Amerikan Başkanı Trump parayı, ticareti çok sevdiği için kendi menfaatlerine bakacak. Türkiye'den ne kazanabilirim? Hep bu tarafa bakacak. E, Türkiye'de kendi menfaatine bakacak.
Elbette.
Biz nasıl ne kazanabiliriz? Böyle bir menfaat düzeni oluşacak. Ama e, durup durup da Amerika e, işte Ticaret Bakanlığı veya Amerika'daki yatırımcılar topyekün Türkiye'ye gelesin, Türkiye'ye yatırım yapsın falan öyle bir şey şahsen beklemiyorum. Herkes menfaatine bakacak. Çünkü Türkiye'nin İsrail'le ilişkileri ortada. Türkiye'nin İsrail'e karşı tutumu ortada. Ticari olarak tamamen bütün ilişkileri ve dış politika tarafında tamamen bütün ilişkileri kesti. E, e, İsrail'den bahsediyoruz. Amerika'nın kardeşi. E, dolayısıyla da şimdi kardeşine karşı yapılan böyle bir tutum içerisinde Amerika'nın ticari olarak Türkiye'yi destekleme gibi falan söz konusu. Ben biraz zayıf ihtimal görüyorum. Çok iyimser değilim bu tarafta.
Evet, bakalım bekleyip görelim dediğiniz gibi. Yani politika nasıl şekillenirse ekonomide, e, piyasalarda ona göre şekillenecek. E, bakalım nasıl olacak diyelim hocam. E, çok çok teşekkür ederim.
Hayırlısı.
Çok keyifli bir yayındı benim için.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler.
E, haftaya tekrar saat on birde Perşembe günü iple çekeceğim açıkçası.
Görüşmek üzere. İnşallah. Sağ olun.
E, <laughs> yeni bilgileri bekliyoruz sizden. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Evet, e, çok önemli açıklamalar duyduk. E, bakalım dış siyaset e, ve iç siyaset tabii ki çok etkili ama e, dış siyasete tabii ki küreselleşme ve ekonominin e, tabii ki küreselleşmesiyle e, ne yazık ki e, her ülkeyi etkiliyor. Bakalım bizi nasıl etkileyecek Amerika'da olanlar, hep birlikte göreceğiz. E, Bitcoin konusunda da hocamızın çok e, yararlı ve faydalı açıklamaları oldu. Keza altınla ilgili de öyle. E, yatırım tavsiyeleri e, verdi hocamız. E, konut projeleriyle ilgili de konuştuk. E, eğer yayına şimdi katılan varsa mutlaka yayının tekrarını izleyip e, önemli açıklamaları mutlaka dinlesin derim ben. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, Bitlo'nun YouTube kanalını e, takip etmeyi, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. E, aynı zamanda e, yatırım veya, veya yatırıma başlamak isteyen biriyseniz kesinlikle Bitlo'yu indirmenizi tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. E, şimdilik hoşça kalın.